Arkadaşlar sonunda eve doğru geldik. Sizce ne olmuş olabilir? Kesin evi düşman yaratıklar bastı. Şimdi balon kafa ile ilk defa uzun süre sonra giriyoruz eve. Ana! Balon kafa kimse yok. Gerçekten şu an gözlerime inanamıyorum. Normal. Normal noob. Ya bak işte. Tamam da. <laughs> Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Normalde kim var? İşte hani geldiğimizde hep evin başına bir bela oluyordu ya. Sen ne noobsun ya. Bak işte yine bana suçlar atıldı arkadaşlar. Koronalar boşuna mı? Evet geçen gördük. Yani adamlar tankla girmiş içeri ya. Boşuna değil de. Sen neyden saklanıyorsun? Arkamda canavar mı var? Yo değilmiş. Balon kafa bir şey diyeceğim. He. <laughs> Korktum be. Vallahi korktum. Balon kafa bu arada ben video açtım, tamam mı? Şimdi dedim ki burada belki başınız evet belaya girer. Ne yapacağız bu videoda? Neredesin, bir rahat dur yerine. Videodan like istesen. Arkadaşlar Balon Kafa'nın sizden istediği şeyler var. İzleyici diyor, like atın diyor, abone olun diyor, yorum atın diyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. Yorumlarda noob maske yazın demiş. Noob maske yazın arkadaşlar. Tarlanın yarısına ne olmuş balon kafa? Yenişler. Sen ne yedin? Yok ben yemedim. Gerçekten ben hiçbir şekilde yemedim. Benim bir alakam yok. O zaman tarlanı ek, tarlanı ek bari. Var mı havucun? İlk önce toplamak gerekiyor. Dur toplayayım. Sana yardım edeyim. <laughs> Tabii ki de. Tabii ki de yardım ediyorum. Şöyle, şöyle ekelim arkadaşlar. Fikir oldun ben de. Ne? Sende fikir mi var? Ne fikri? Ha fikir buldun. Ne buldun? Sergi aç. Ha sergi açacağız. Ne sergisi? Heykel sergisi mi? Bak bunlardan neylerden? Ha bu heykellerden. Tamam şimdi anladım. Tamam bende bir sürü var. Gel yere yapalım. Tamam arkadaşlar bu bölümde heykel sergisi yapacakmışız. Heykel. <laughs> Sensin gel. <laughs> Sabahtır baka baka heykel diyor. Tamam heykel. <laughs> Heykel sergisi yapacağız. Tam balon kafalık. Ya vurma be. Bak tarlanı ben senin tarlanı niye ekiyorum ya? Al şunları. Al sen tarlanı ek, ben şimdi gidiyorum bir şeyler alıp geliyorum. Git yer yap. Tamam yapacağım ya. Git yer yap diyor. Bak bak hele ya. Neyse şimdi ipeksi dokunuşlu kazma var da benim bunu tamir etmem lazım. Yoksa toplayamam. Yoksa bir sürü arkadaşlar şey yapmam gerekir ya. Şimdi bizim örsümüz vardı değil mi? Örsümüz var mıydı? Aha şurada varmış, tamam. Hemen gidelim. Şuradan şunu bir tamir edebilir miyiz? Merhabalar Örs Bey. Tamam. Oh be, sonunda kırılmadan tamir ettirdim. Yemin ederim var ya, yarım saat 5 milyon 336 bin 836 gündür tamir etmeyi bekliyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben taş toplayacağım. Taşlardan bir yer yapalım. Taşları tekrardan pişirmeyelim yani. Kırık taşı alıyoruz, sonra şey oluyor. Pişirmek zorunda kalıyoruz. Bunları bir alalım. Şimdi bu heykelleri de arkadaşlar üzerimde çok fazla şekilde tutuyordum. En azından böyle sergileriz. Güzel durur. İşte gelen yaratıklar der ki aa şunlara bak. İşte bunlar bayağı fazla şekilde güçlü. İnanılmaz şekilde bize şey yaparlar. Daykak atarlar. O yüzden şey yapalım. Kaçalım derler. O yüzden arkadaşlar şey yapmalıyız. Neredesin, yine kaçtın değil mi? Bak nereye kaçacağım ya? Bana git şey topla demedi mi? Yer yap demedi mi? Ne noobsun ya. Yine arkadaşlar kabak benim başıma patladı. Şöyle bir uçalım. Ne yananasın? <laughs> Bak işte bak. Böyle oluyor işte arkadaşlar. Balon kafa bazenleri unutuyor. Güneş kafasına çok vuruyor arkadaşlar. Gerçekten ya. Gel döveceğim seni. Ya ne yaptım yine ya? Buradayım burada. Sen niye uçakla uçuyorsun ki? Allah Allah.
Vallahi var ya. Hayret edersin ya. Şimdi köydeyim. Köydesin değil mi? Evet arkadaşlar. Geleceğim diye. Evet. Döveceğim seni. Evet arkadaşlar. Tamam ben de evet gel döv derim. Gitsin uğraşsın. Ben de buradaki <laughs> yeri yapayım. Yani rahat rahat yaparım. Şimdi buraya peki ben böyle bir şey yaparsam, taş tuğlalardan bir yer yaparsam nasıl olur? Şöyle bir çekelim bir dakika. Şöyle bir yer yapalım. Bakalım nasıl olacak. Sonrasında bir kat daha çekelim. Baya fazla büyük bir yer olacak ama inşallah da balon kafa beğenir. Şöyle tekrardan bir tane daha yapıyoruz. Şimdi buraya şöyle bir şey. Mesela diyelim ki şöyle. Aa çok hızlı kırdım. Pardon pardon pardon. Bunu nasıl yapacağız? Yine gitti. Bak işte. Ya bir şey diyeceğim. Sen bu köylüyü. <laughs> Adam geri gidiyor köye ya. Ya sen iyi mi? İyi iyi güzel de. Sen adamı niye kaçırdın ya? Bak köye gitmek istiyor. <laughs> Getirdim buraya diyor. Balon kafa bak şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Bunları böyle bırakalım. Tamam mı? Koruyacak burayı. Hiç koruyacağı benzemiyor. Vallahi bir hareket etme, ödümü koparttım be. Sonra bana bak. Şunu öldürsen şunu. Seni var ya vurur sen. <laughs> Şimdi alıştı baksana diyor. Vallahi vallahi helal olsun balon kafa. Ben onu getireceğini düşünmüyordum. Buraya çok efsane bir şey yapacağım. Bak balon kafa. Nasıl olacak bu ya? Şimdi buraya bak, buraya heykeli bırakıyorsun, tamam mı? Boyutunu yükseltiyorsun. Tamam bak böyle. Gördün mü? Bu biraz fazla büyük oldu. Heh, nasıl? O bunun da heykeli varmış. Burada bir tane inkek var arkadaşlar. Bu inkeki de bayıltmıştık. Haberiniz varsa yani. Sonra burada bir tane cadı var. Bu cadıyı da alalım. Koleksiyon yapacağız. Ya sen git. Ne işin var burada ya? Bir tane zombi köylü var. Bak bak. Bende bu kadar. Bende bir sürü var balon kafa. Göstereceğim şimdi sana. Şimdi buraya da üst katına yapsak nasıl olur acaba? Bir deneyelim. Dur geliyorum balon kafa. Dur bakalım. Nerede senin crafting table'ın nerede ya? Koneksiyon yapmayı bile ben yapıyorum. Tamam şimdi basamak yaptık. Sonrasında bak balon kafa bu rahat durmuyor he. Bunu buraya bırakıp bunun üstüne bunu bırakabiliyor muyuz? Bırakamıyormuşuz. O zaman şöyle yapalım. Bunlardan basamak götürsen çok güzel olur biliyor musun? Bak gitsene abicim. Atla. <laughs> Atlamıyor ki. Neyse tamam sen onu götür. Sen onu götür. Bak biri silah tutuyor. Buymuş ya. Ben diyorum ki biri silah tutuyor bana, kim tutabilir diyecektim. Böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle ne oldu ya? Bir anda sanki bıraktım gibi ama neyse. Böyle böyle şey yapacağız. Götürüyorum bak. Tamam götür götür. Nasıl bindirdin onu bilmiyorum. Nasıl? Eminim eminim götür götür. Hayır öyle değil. Bak az daha patlatıyordun adamı ya. Bin bin git. <laughs> Bin git. Arkadaşlar bizim burada bir sürü heykellerimiz var. Bu heykelleri size gösterelim. Bayağı bir koleksiyonumuz var yani. Bunları nasıl yapacağız bilmiyorum. Hatta ve hatta bakın burada çok değişik bir tane şey var. Slime'ımız var. Bunu biraz ne yapsak? Yukarı mı koysak? Ne oldu buna? Bu değişik duruyor. Bunu koymayalım bence. Ne oldu? Galiba arkadaşlar uçağı havada bıraktı. Tam olarak emin değilim ama. Burada zombimiz var. Ne oldu? Nerede ki bu? Ne yaptın sen? Patladı mı? Tamam bir şey olmaz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Patladıysa geçmiş olsun. Zaten genekli değildi. Bakın. Bilmiyorum ki hani bir tane kaleyi şey yapmıştık ya. Fethetmiştik ya. Ondaki asker. Köylü asker. Kınal'ın oğlu. Aynen aynen. Kınal'ın oğlu. Kınal'ın oğlu seni. Vallahi yani bayağı değişik şeyler. Aa bu niye böyle oldu? Şimdi bunu buraya bırakacağız. Tamam mı? Aa vurma vurma. Kim vurdu? Rahat dur be. <laughs> Sonra arkadaşlar buraya yeni yeni şeyler geldikçe ben yükselteceğim bunu. Bak sen vuruyorsun görüyorum.
Geliyorum. Vallahi var ya, senden görüşürüm. Bunu bıraktım. Ben bunu alayım. Aa, altındaki şunları değiştirmişim ben. Ben de diyorum ki nasıl yaptım? Ne yaptın? Nanet değil, nanet değil. Yok yok, nanet değil. Nanet değil. Bunları ben koydum ya. Tamam. Şimdi şöyle. Ya ateş mi ediyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaçsana. Niye kaçayım? Niye kaçayım? Nanet değil bu. Heykeli be. Ya bana niye ateş ettin ya? Ya beni öldürdü. Bak işte. Kaldır beni, kaldır. Görmesin. Neyi görmesin? Neyi görmesin? Durduk yere niye öldürüyorsun beni? Arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> balon kafa. Heykeli gerçek sanıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Alışır alışır. Yakın zamanda alışır. Şöyle ben yukarı doğru tekrardan bir gideyim de. Şuraya örüngeç bırakacağız. Örüngeci de şöyle çevirelim. Bunun da birazcık gözleri fazla değişik, korkunç gözüküyor ya. Vallahi var ya. Bir tane sınan köpeği var. Sınan köpeği ne ya? Çantan nasıl? Güzel. Kaplumbağalı mı yaptırdın? Vay be. Kaplumbağalı yaptırıyor ya. Ben de yaptıracağım. Tamam, bu da böyle dursun. Sonra buraya başka ne var? Başka kaldı mı? Hepsini harcadık, tamam. Oh be, envanterim rahatladı ya. Şurada da bir tane vardı. Bu ne? İskelet var mı? İskelet var. Bize ne gerekiyor? Başka şeyler var mı burada? Ha, bir tane daha var. Bir dakika, buradaki neymiş? Bunu bir küçült bakalım. Ha, sandık varmış. Tamam, bu sandıkı alalım. Balon kafa bak. Buradaki sandıktaki güzel. Sana mı geldi? Versene, sende sana geldi. Lan balon kafa elinde bak. Kazma oldu. Ah, pardon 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 pardon. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Bakayım nasıl olacak? Aha, kürek oldu, baksana, kürek verdim eline. Hadi hadi ver artık be. Senin peşinden mi koşacağım yarım saat? <laughs> Satayım diyor. Tamam, elmas veririm, al bak, bir sürü elmas var. Bir tane alın, ikincisi bedava. Tamam, o zaman alıyorum. Al. <laughs> Olur mu? Tamam, attım işte, bu kadar var elmas. At bakayım. <laughs> Niye vurdun? <laughs> Zaten bu tamam. Tamam, yanlışlık olmuş. Yanlışlık olmuş. Al al buyurun. Bunlar orijinal. Orijinal olduğu için birazcık şey sonradan geldi, pardon. Ne cezası ya? Ya iki katı ne ya? Allah Allah. Başka yok ki. Var mı bakayım? Varmış. Bu da elmas. Tamam, al. Al ya. Kendisine koleksiyon yapıyorum. Yine ben elmas alıyorum ya. Tamam, ver. O arı da varmış. Oley be. Güzel, tamam. Teşekkür ederim, hadi. Kendi işin hadi. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar baksanıza ya. Koleksiyonda sadece bir tane kaldı koymadığımız. Şöyle durursak bıraktık mı? Tamam. Bunu birazcık yükselteceğiz. Tuzaklı chest arkadaşlar. Bayağı bir sinir bozucu bir şey. Bak işte. Ben nasıl çıkacağım buradan? Bakma bana öyle. <laughs> Yani tam o heykel heykel. Heykelle kapışıyor ya. Yemin ederim var ya. Gözlerini kırpsın. Ona söyle. Tamam tamam. <laughs> Tamam. Allah'ım yarabbim. Balon kafaya baksanıza. Şeyle kapışıyor. Heykelle. Heykelle arkadaşlar. Göz kırpma yarışması gibi. Niye vuruyorsun durduk yere bak. Tamam balon kafa bitti bak nasıl? Heykel kendine gel. Heykel kendine gel. Hey. Hayır, sana demedim ya. Sana demedim be. Allah Allah. Ya ben niye süzülüyorum? Bu nasıl bir şey? Niye boş kalmış? Bilmiyorum ki, başka yok bende. Var mı sende? Oh be, harbiden hiçbir tane yok. Var mı? Ver bakayım. Hani? Para mı? <laughs> Para bekliyor bir de ya.
Tamam ya, elmasım kalmadı ya. Ben senden bunun kat katını alırım. Dur. Ya kürekimi ver. Tamam bu da olur. Ya küreğimi aldı ya. Dur kaldırayım seni. Ya küreğimi aldı ya. O kürek çok iyiydi ya. Neyse tamam Borko al senin olsun. Ver şimdi, hadi ver. Heykeli ver. Creeper'lıymış tamam. Şimdi bunu da hop buraya bırakacağız da. Şöyle yaparsam daha kolay bırakırım. Bak senin yüzünden yanlış bıraktım ya. Niye vurdun durduk yere? Tamam şimdi hop. Tamam bunu yükselteceğiz. He ne oldu söyle bakayım. Ne eyvah? O canavar nerede? Hangisi? Yer altında öldürdüğümüz. Aa, ben onu galiba bir yerde unuttum ama. <laughs> Tamam alırız alırız alırız. Yerini biliyorum, yerini biliyorum. Yerini biliyorum, alırız. Bol yoksa güzel. Tamam küsme küsme arkadaşlar. Koleksiyonumuz çok güzel oldu. Balık kafaya güzel bir koleksiyon yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bunu kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Aa, vuruyor.